Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Her evde bulunan, bulaşık yıkarken sıklıkla kullandığımız sarı ve yeşil mutfak süngerlerinin göründükleri kadar masum olmadıklarını söylesem şaşırır mısınız yoksa siz de biliyor musunuz? Son olarak Norveç'te yapılan yeni bir çalışmayla bulaşık süngerlerinin dünyadaki tüm insanlardan daha fazla bakteri bulundurabileceğini belirtiyorlar. İnanmakta zorlanabilirsiniz ama evlerimizdeki en pis şeylerden birisi de bulaşık süngerleriymiş. Uzmanlar süngerler günlük olarak değiştirilmedikleri sürece de bakterileri önlemenin çok zor olduğunu söylüyorlar. Tabii ki bu da mümkün olmadığına göre yapılacak en mantıklı şey bu süngerleri kullanmamak. Salmonella ve diğer bakterilerin süngerlerde bulaşık fırçalarından daha fazla çoğaldığını, bunun nedeninin de günlük kullanımda süngerlerin asla kurumaması olduğunu belirtiyorlar. Ve sünger yerine daha hızlı kuruyan bulaşık fırçalarının kullanılmasının daha uygun olduğunu söylüyorlar. Sevgili doktorumuz Canan Karatay da evde kesinlikle bulaşık süngeri kullanmadığını, süngerlerin zehir saçtığını ve deterjanların mikropları öldürmediğini ama mikropların çok sıcak suda yok olduklarını belirtiyor. Peki o zaman sünger yerine ne kullanabiliriz derseniz işte size bir iki tane sağlıklı seçenek. En sağlıklı seçenek son zamanların gözdesi kabak lifleri. Bununla ilgili daha ayrıntılı bir bilgi almak için daha önceki yaptığım videomu izleyebilirsiniz. Pahalı diye düşünmeyin. Çünkü bir parça kabak lifini en az 4-5 ay kadar kullanabiliyorsunuz. Başka bir seçenek de kaliteli ve çevre dostu silikon süngerler. Tabii ki uzmanların önerdiği gibi fırçalar, hatta organik fırçalar. Son olarak da çabuk kuruyan bambu bulaşık bezlerini tercih edebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.